Ben Onur Saymaz, Sinerji Topluluğu'nda yer almaktayım. Saygıdeğer Fuat hocamızın danışman olduğu toplulukta bugün BAÜN Botanik Bahçesi'nde bir etkinlik düzenlemekteyiz. Kuş yemliklerimizi, kuş evi montajlarımızı, buğday istasyonlarımızın hepsini yerleştirmiş bulunmaktayız. Saygıdeğer hocalarım, rektörüm Yücel Oğurlu, rektör yardımcılarım ve saygıdeğer tüm hocalarıma geldikleri için, teşvik ettikleri için çok teşekkür ederim. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Merhaba, ben Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Burada Botanik Bahçesi'nde hep beraber güzel şeyler yaptık. Arkadaşlarımız güzel işler çıkarttı. Fuat Hoca da yardımcı oldu her konuda bize. Duygu Hoca da öyle. Onlara çok teşekkür ediyorum.
Bu etkinlikler oldukça güzel çünkü hem insanlar daha doğayla baş başa oluyorlar, hem aynı zamanda sürekli gitgide ekran zamanı arttığı için böyle çıkıp bir toprağa dokunmak önemli.
Balıkesir Üniversitesi Makine Mühendisliği'nde öğretim üyesiyim. İsmim Fuat Tan. Sinerji Bilim ve İyilik Topluluğu'nun aynı zamanda danışmanıyım. CNC, 3D yazıcı ve lazer cihazlarıyla toplum için mühendisliği kullanaraktan çocuklar için oyuncaklar, bebek evleri, huzur evleri için de tablolar üretmekteyiz. Fakat kendi TÜBİTAK projelerimiz de var. Kıtlık, kuraklık, savaşla alakalı. Yine akademik çalışmalar da yapıyoruz. Şimdi burada bulunmamızın sebebi bu botanik parkında yürüyüş yolunda insanların spor yaparken sevgi ağaçlarında bulunan buğdaylıkları değiştirmeleri.
Ve bu farkındalığı oluşturmak için ağaçlarımızı süsledik, ışıklandıracağız. Kuş yuvaları var, kuş yemlikleri var ve altında da güzel sanatlardaki öğrencilerimizin çatılarını boyadığı buğday istasyonları var. Ve bu sayede burada tanınır bir yer olması, insanlarımızın spor yapması, farkındalığa kavuşması, aynı zamanda da kuşlarımızın kursağından buğdayların geçmesini sağlamış olacağız. Öğrencilerimiz hem eğleniyorlar hem üretiyorlar. Aynı zamanda da farklı fakültelerden olan öğrencilerimizle beraber işbirliği yaparaktan hem eğleniyorlar hem arkadaşlıkları gelişiyor. Bundan da canlılar fayda görmüş oluyorlar. Çok daha iyilerini hep beraber gerçekleştirmek nasip olsun diyelim.